Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Koç burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Koç burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçtikten sonra e, yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. Şu ilk kartımız. ikinci kartımız. Üçüncü kartımız. Dördüncü kartımız. Evet koç burcu arkadaşlarım her şeyi gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Kralı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu haftaya zirvede gireceksiniz. Özellikle savaşınızda ve mücadelelerinizde, zorluklarınızda hepsini alt edip üste çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tahtınızda kurulmuşsunuz ama kılıcınızı indirmiyorsunuz. Niye? Çünkü yeni yeni zorluklar karşınıza çıkabilir. Bu yüzden hem çevrenize karşı hem olaylara karşı gardınızı her zaman hazır tutma tutmalı ve her şeye her zaman hazır olduğunuzu çevrenize göstermeniz gerekiyor. Özellikle iş hayatınızda ne istiyorsanız gerçekleşecek arkadaşlar ve bunu otorite sahibi, konum sahibi biri tarafından olacak. E, çalışmıyorsanız yeni bir iş e, yükselme, bölüm değiştirme, terfi ya da maaş zam bunun gibi olayların olacağını söylüyor kartımız bize ve e, tereyağından kıl çeker gibi arkadaşlar e, iş hayatınızda istekleriniz olacak ama bu da çevrenizi biraz rahatsız edecek. Bu yüzden çevrenize karşı ekstra önlem almanız gerekiyor. Hayatınızda biri yoksa yeni biri girecektir. E, partneriniz ya da aklınızdaki kişiyle kafanızda soru işaretleri varsa bunların cevabını en kısa sürede bulacaksınız arkadaşlar olumlu bir şekilde. Ama ay kartı da bazı korkularınızın olduğunu söylüyor. Bu korkularınızın her ne kadar gereksiz olduğunu bilseniz de korkuyorsunuz ve korkmaya devam ediyorsunuz. Bu yüzden bu hafta bizim için en önemli olaylardan bir tanesi korkularımızla yüzleşmek. E, gerekirse korkularımızın kaynağına ineceğiz ve kökten çözeceğiz arkadaşlar yoksa bırakın yerinizde saymayı gerileme dönemine kadar gideceksiniz bunu da söylüyor kartınız bize enerjik ve hızlı olmalısınız. <laughs> sevdiğiniz insanlardan yardım isteyebilirsiniz. Korkularınızla yüzleşmek ya da yapacaklarınızla ilgili bu olumlu karşılanacaktır ve başarıya daha hızlı ulaşacaksınız. Aşk hayatınızdaki korkularınızın en büyük nedeni kafanızdaki soru cevaplarının yani soru işaretlerinin cevabının olmaması. En kısa sürede bu cevapları alacağınızı söyledim ama yapmanız gereken yüzleşmeniz ve olumlu bir şekilde cevap alacağınızdan emin olabilirsiniz. İş hayatınızdaki korkularınızın en büyük nedeni de önünüzü görememek. Ama adım atmadığınız sürece maalesef önünüzü göremezsiniz koç burcu arkadaşlarım bu yüzden maddi, manevi ee, hiç fark etmez ne olursa olsun korkularınıza yüzleşmeniz gerekiyor ki ve bunu hızlı bir şekilde yapmanız lazım arkadaşlar. İstekleriniz, talepleriniz, hedefleriniz e, hepsi gözünüzün önünde. Hatta bir el tarafından size yardım ediliyor ama siz böyle oturmayı tercih ediyorsunuz. E, düşünmeyi bırakıp bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor. Umursamazsınız. Sizin için çok büyük bir tehdit. Düşüncelerinizdeki tutarsızlıklar da sizi yanlış yöne götürüyor arkadaşlar. Bu yüzden kesin kararınızı veriyorsunuz ve hemen harekete geçiyorsunuz. Gerekirse korkularınızla yüzleşiyorsunuz dediğim gibi. Başarının verdiği emniyete sakın sığınmayın. Ee, bir de e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar vücut dinsle yeni olanaklara kapalısınız. E, gerek e, aklınızdaki kişiyi gerek aşk hayatınızdaki insanlar sizi olumsuz etkilediğinizi düşünüyor. Bu yüzden bir an önce kendinizi toparlamanız gerekiyor. Aşk hayatınızda partneriniz sizden biraz mola istiyorsa bu molayı ona verin. E, o boşlukta sizin kıymetinizi anlayıp size geri gelecektir arkadaşlar. Hiç merak etmeyin tabi bu sizin için de geçerli. İş hayatınızda da e, şöyle söyleyeyim mola vermek istiyorsanız bunu çok kısa tutup hemen işinizin başına dönmeniz gerekiyor. Yoksa bazı fırsatları kaçırabilirsiniz. Değnek dokuzlusu. Dikkatlisiniz, tutumlusunuz, kendi gücünüzle ayakta duruyorsunuz ama tekrar tekrar mücadeleler sizi bekliyor arkadaşlar. bu yüzden zemininizi iyi seçmeli, sağlam olduğundan emin olmalısınız ve zemininize sağlam bir şekilde basmanız gerekiyor. Yolunuza da istikrarlı bir şekilde gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bir de asıl problemin içinizde çözülüp çözülmediğinden emin olmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Evet Koç Burcu arkadaşlarım sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız fanınıza bakabilirim ki yıldız fanına inanılmaz tarif var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik barışma da boşanma olacak mı? Mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister Yıldız ister Taratuan'dan size söyleyebilirim. Geçer ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyin. Unutmayın lütfen değnek yedilse arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim her zaman risk olduğunu unutmayın ve yolunuza giderken çok dikkatli olun. Gördüğünüz gibi bir tepeye çıkmışız. Bize uzanan değneklerden kendimizi koruyoruz. Dediğim gibi özellikle çevremize çok dikkat etmeliyiz. Çünkü yani otoriter sahibi, konum sahibi tarafından yardım edecek bize her konuda. Ve biz de başarıya ulaşacağız, isteklerimize ulaşacağız. Ama çevremizde maalesef bunun birazcık yadırgayacak ve bir tekerinize çomak sokmak isteyecekler. Gerek iş hayatınızda gerek aşk hayatınızda bu yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. Aynı zamanda değnek edilisi bize görüş ve inançlarımız yüzünden haksızlığa vuracağımızı ve mücadele etmek zorunda kalacağımızı söylüyor ki sizin de sonuna kadar mücadele etmeniz gerekiyor. İlişkilerinizde 3. şahısın etkisi çok büyük arkadaşlar. Bu yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. E, partnerinize göz koymuş birileri olabilir ya da partnerinizle e, aranıza girmek isteyenler olabilir. Bu yüzden aşk hayatınızda da iş hayatınızda da e, kaybedeceğinizi düşünüyorsanız bile ama ne olursa olsun demeyeceksiniz. Sonuna kadar e, ki kaybetmeyeceksiniz. Emin olun. Ama sonuna kadar savaşmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Gelelim bir sonraki kartımıza. Adalet kartı. Geçmişte ne ektiysek bugün onu biçeceğiz arkadaşlar. Bu yüzden hiçbir konuda şikayetçi olmamamız gerekiyor. Geçmişte iyilik tohumları ektiysek iyilik meyvası, kötülük tohumları ektiysek kötülük meyvası yiyeceğiz. Adalet kartı diyor ki yarın yine karşınıza çıkacağım. Bu yüzden bugün yaptığınız ne ekiyorsanız buna çok dikkat edin der. Dediğim gibi geçmişte ne ektiysek korkmamıza hiç gerek yok. Bugün onunla karşılaşacağız. Eğer sonuç olumluysa tadını çıkartalım. Olumsuzsa gerek aşk hayatımızda, gerek iş hayatımızda, gerek parada şikayetçi olmayacağız, korkmayacağız, korkularımızın kölesi olmayacağız. Korkularımızı yenmek ve olayları olumlu yöne çevirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız arkadaşlar. E, hiç merak etmeyin adalet sizin tarafınızdan da işliyor. Siz görmeseniz de, siz bilmeseniz de sizin ahınızı alan insanlar varsa bunun bedelini çatır çatır ödüyorlar ve e, emin olun sizi anıyorlar keşke böyle olmasaydı diye e, adım atarken karar verirken adaletli ve vicdanlı olmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize bir de mahkeme ile ilgili olaylarınız varsa olumlu sonuçlanacağını resmi dairelerden beklediğiniz evrak ya da kağıtlar varsa elinize hızlıca geleceğini söylüyor korkmayın tabi bu arada ne yapıyoruz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmuyoruz kılıç ikilisi. Şöyle söyleyeyim çapraz bir şekilde tutmuşuz kılıçları gözlerimiz kapalı. Bir karar vermek zorunda kalacağız arkadaşlar. Bu kararlardan bir tanesi bizim için olumlu, bir tanesi bizim için olumsuz ama karar vermemek en kötüsü olacaktır. Bu yüzden gözlerimiz bağlı. Bu kararı verirken sadece iç sesimizi dinliyoruz. Eşimiz, dostumuz, ahbabımız hiç fark etmez. Akıl aldığınız, akıl verenler hiç ama hiç kimseyi dinlemiyorsunuz arkadaşlar. Doğru kararı verebilmek için sadece ve sadece iç sesinizi dinleyerek hareket ediyorsunuz. Aşk hayatınızda da bir duraklama dönemi olacak ama bu dönemde de yapmanız gereken en önemli şey ilişkinizin muhasebesini çıkartıp ilişkinizin geleceği hakkında kararları vermeniz gerektiğini de söylüyor. Sonuç ne olursa olsun isteyerek ve bilerek verdiğiniz sürece kazanan siz olacaksınız. Doğru kararı vermiş olacaksınız. Ama bir karar vereceğiz. Kısmetlerimiz ayağımıza gelecek arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Atımızın ayağı kalkmış. Kupamız, şövalyemiz kupamızı tutuyor ve balık resimleri var. Hiç merak etmeyin. Aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da, hayatınızda da yeni insanlar, yeni fırsatlar, yeni imkanlar çıkacak. Hatta partneriniz yoksa şöyle söyleyeyim duygusal ama tembel biri olacak bu kişi. Ee, çok huzurlu bir döneme gireceksiniz. Çok mutlu olacaksınız ama kolay kolay kolay, e, kolay alınganlığınız ve e, hassasiyetiniz sizi çok çabuk hayal kırıklığına uğratıyor. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Daha objektif olmanız lazım ve duygularınızın peşinden de gitmeniz gerekiyor. Yeter ki sağlam zeminde yürüdüğünüzden emin olun arkadaşlar. Dediğim gibi hiç merak etmeyin. Ayağınıza kadar beklediğiniz haberler aşk İş para gelecek yapmanız gereken tek şey daha objektif olup kararınızı iyi bir şekilde verip mücadelelerinizde vazgeçmeden korkularınızı yenerek hedeflerinize ulaşmak olsun. Bir de düşünmeyi bırakıp hemen harekete geçiyorsunuz kararınızı verdikten sonra. Evet Koç Burcu arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falan size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk planınız yeni YouTube kanalım. Orada da Burçların hem aşk yorumunu hem de görüp görmeyenler için genel yorumları paylaşıyorum bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.